Sen hiç canını sıkma. Vallahi billahi diyorum bak sen hiç canını sıkma ne boş. Biz birlikte hallederiz. Ben senin yanından zaten hiç ayrılmayacağım. Bir şey söyleyeceğim. Açlığın var mı? Aç mısın? Bak burada çok güzel bir dönerci var. Gidelim iki tane döner yiyelim mi? Ha?
Akif ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum işte aç mısın diye soruyorum. Ne boş?
Onu mu diyorum ben sana? Böyle benimle kontrole gelmeler falan, hiç yanından ayrılmayacağım demeler falan. Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen?
E, Ne boş yani o çocuk benim de çocuğum. Tabii ki ben de senin yanında olacağım. Sana destek olacağım. Yani böyle şimdi yanında olmayacağım. Ne zaman olacağım ayrıca?
Yok yok istemiyorum ben. Eksik olsun senin yanımda olman. Ben kendim hallederim her şeyi. Sana ihtiyacım yok. Gelme öyle peşimden. İstemiyorum ben seni görmek. Hadi git.
Ne demek hadi git ne boş sen niye böyle yapıyorsun ya? Ben bu çocuğun basayım kurban olayım yani. Ben şimdi destek olmayacağım sen ne zaman destek olacağım ne boş?
Ya git Allah aşkına. Ben bu saatten sonra sana güvenir miyim artık? Senin ipinle kuyuya inilmez. Sen bugün varım dersin, yarın yine gidersin o kadının peşinden. Hem ayrıca sen beni sevmiyorsun. Beni istemiyorsun. Ne oldu? Ne oldu da birden bu çocuk kıymete bindi?
Yok. Her şeyi söyleyebilirsin. Bana rezil bir adam diyebilirsin. Adi bir adam diyebilirsin. Beni sevmiyorsun diyebilirsin. Ama bana asla kötü bir baba diyemezsin. Ne boş. Ben kötü bir baba değilim. Ben evladını toprağa vermiş bir babayım. Ben aslanlar gibi oğlunu kendi elleriyle mezara koymuş zavallı bir babayım. Kızım benim yüzüme bakmıyor ya. Telefonla arıyoruz, telefonlarımıza çıkmıyor. Dünyanın bir ucuna gittik. Yüzünü görmek için yüzümüze bakmadı. Bizimle görüşmek istemedi. Ayda bir para yolluyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz ki ne boş.
Tamam artık sus ne olursun.
Nebahat bak. Benim bu hayata bağlayan iki şey var. Bunlardan biri Bahar, biri de o karnındaki çocuk. Sana yalvarıyorum. Ne olur benim, beni onlardan mahrum bırakma lütfen.